Merhaba. Tek adam rejiminin alışkanlık haline getirdiği hukuksuz ve antidemokratik uygulamalardan biri de kayyım atamaları. Ve bunun bir örneğini 31 Mart seçiminden hemen sonra Van'da görmüştük. Van'daki seçimi kazanan DEM Parti adayı İl Seçim Kurulu'nun kararıyla diskalifiye edilmek istenmiş ve yerine ondan çok daha düşük bir oy alan AKP adayı getirilmeye çalışılmıştı. Ama kamuoyu tepkisi buna müsaade etmedi ve İl Seçim Kurulu'nun tasarrufu Yüksek Seçim Kurulu'ndan döndü. Ama benzer bir operasyon seçimin üzerinden 2 ayı biraz geçe Hakkari'de tekrarlanıyor ve Hakkari'de aynen Van'da olduğu gibi büyük bir farkla seçimi alan DEM Partili başkan görevden alınıyor İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla ve yerine vali kayyum olarak atanıyor. Şimdi bu hiçbir şekilde tasvip edilmesi mümkün olmayan bir operasyon. Eğer seçim diyorsanız seçimin sonuçlarına saygı göstermek zorundasınız. Milletin seçtiği bir kişiyi idari bir tasarrufla, hukuka ve demokrasiye uymayan bir tasarrufla görevden alıp yerine bir bürokratı atarsanız bir kez daha demokrasiye olan inançsızlığınızı göstermiş olursunuz. Ve bu şimdiye kadar defalarca tekrarlandı. Halbuki bunun hem iç kamuoyunda hem dışarıda, bilhassa Avrupa Birliği mahfillerinde ne kadar yoğun tepkilere ve krizlere yol açtığı malum. Ve Hakkari'deki operasyon yeni bir provokasyon aslında ve Hakkari'li başkana, seçilmiş olan başkana ve onun şahsında ona oy veren insanlara yönelik bir tavrın ifadesi. Şimdi bu demokrasiye inançsızlık, halk iradesini hiçe saymak boyutuyla bir defa kesinlikle demokratik prensiplere uymayan bir tasarruf, onlarla tamamen çelişen bir tasarruf. Ve bunun yanında hukuki tarafı da son derece problemli. Şimdi eğer iddia edildiği gibi terörle ilgili suçlamalardan dolayı bu görevden alma tasarrufu gerçekleştirildiyse, hep benzer uygulamalarda sorulduğu üzere madem öyleydi niye bu kişinin seçimde aday olmasına geçit verdiniz ve seçilmesine yol verdiniz? Seçildikten sonra mı hatırınıza geldi onun terörle olan bağlantıları? Dolayısıyla sistemi tekrar sorgulama ve samimiyetsizliğin bir kez daha gözler önüne serilmesi noktasında bu konunun masaya yatırılıp analiz edilmesi ve tekrarlanmaması noktasında, devam etmemesi noktasında bir kamuoyu duyarlılığının, iradesinin geliştirilmesi gerekiyor.
Öteden beri DEM Parti ve öncesindeki defalarca değişen isimleriyle yani siyaset sahnesinde var olan siyasi hareketi aslında güçlendiren ve bu seçmen tabanına ulaşmasına sebep olan en önemli saik de bu tarz antidemokratik ve hukuk dışı müdahaleler. Bilindiği gibi, hatırlanacağı gibi 1991 seçiminde SHP ile ittifak yaparak bu hareketin temsilcileri meclise girmişlerdi ve sonra ayrıldılar. İşte Kürtçe yemin vesaire filan, onun üzerinden patlak veren krizlerle yine olay provoke edildi ve seçilmiş milletvekilleri karga tulumba enselerinden bastırılarak polis tarafından polis araçlarına bindirildi, gözaltına alındı. Senelerce içeride yattılar. Onların bir kısmı şu anda rahmetli oldu. Ve bu benzer olaylar, benzer tasarruflar defalarca tekrarlandı. Ve şu anda da aynı partinin eş başkanı Selahattin Demirtaş başta olmak üzere içerideler. Ve Kobani davasında verilen kararlar da yine bu silsilenin bir halkası olarak yakın dönemde gündemimize gelmiş oldu. Şimdi bir taraftan siyasette yumuşama dönemi başladı, siyasette yumuşamaya ihtiyaç var lafları edilirken diğer taraftan böyle bir provokatif eylemler zincirinin, kararlar ve tasarruflar zincirinin gündeme getirilmiş olması o konudaki samimiyetsizliğin de aslında ifadesi ve tezahürü. Madem yumuşamadan bahsediyorsunuz, yumuşama bunlar için geçerli değil mi? Onlar da siyasetin bir parçası değil mi? Ve halkın oylarıyla meclise girmiş olan insanları veya yerel yönetimlerin başına seçilmiş olan insanları bu şekilde hukuksuz tasarruflarla tasfiye etmek, bu nasıl bir yumuşama? Ve Kobani kararları için o kararlara karşı gösterilen tepkiler üzerine Adalet Bakanı herhalde tepkileri yatıştırmak için ya hemen acele etmeyin hüküm vermekte, bunun istinafı var, temyizi var vesaire gibisinden oralarda bu kararlar bozulabilir gibisinden mesajlar vermek zorunda kalmıştı. Ama şimdi peşinden gelen bu Hakkari emrivakisi ve provokasyonu bu işin sistemli bir şekilde, kasıtlı bir şekilde olayı tırmandırmak kastıyla gündeme getirilmeye devam edeceğini, bu konudaki inat ve ısrarın sürdürüldüğünü gösteriyor. Böyle bir tasarruf anlayışıyla ve hukuk tanımaz, demokrasiye saygısız bir yaklaşımla hangi yumuşamadan söz ediyorsunuz? Yumuşamadan, normalleşmeden söz edecekseniz artık bu tarz eski alışkanlıkları terk etmeniz lazım. Ve tek adam rejiminin memleketimize musallat ettiği, dediğimiz gibi antidemokratik, hukuk dışı alışkanlıklardan biri bu. Ve Millet İttifakı'nın En önemli taahhütlerinden birisi bu konuyla ilgili olarak kayyım uygulamasına son vereceğiz taahhüdüydü. Şimdi Millet İttifakı'ndan tabii söz edilemiyor ve dağılmış görüntü veriyor. Ama o taahhütler, o taahhütlerin altına imza atan partiler için arkasında mutlaka durmaları gereken sözler anlamını taşıyor ve bu noktada Hakkari emrivakisine en başta o partilerin karşı çıkması ve kayyım düzenlemesinin, kayyım ayıbının sona erdirilmesi noktasındaki iradelerini yine hep birlikte çok kuvvetli bir şekilde deklare etmeleri gerekiyor. Türkiye'nin bu ayıptan kurtulması lazım. Daha birçok ayıpları var. Tek adam rejimi kaynaklı ve darbe rejimi kaynaklı. Dolayısıyla bunlarla devam edilecek olursa Türkiye'nin yumuşaması da, siyasetinin yumuşaması da söz konusu olamaz. Normalleşmesi de söz konusu olamaz. Ve sürekli bu konular istismar alanı olmaya devam eder. Provokasyon konusu olmaya devam eder ve bir türlü huzur bulamayız. Onun için Türkiye'nin bu antidemokratik hukuk dışı tasarruflardan bir an önce kurtulması, sistem olarak kurtulması gerekiyor. Bunun da şartı tek adam rejiminin tasfiye edilmesi. Bütün bu hukuksuzluklara kaynaklık eden ve onları sürdüren tek adam rejiminin tasfiye edilmesi. Bunu şimdiye kadar defalarca söyledik ve neticeye ulaşılıncaya kadar da söylemeye devam edeceğiz.